Bir adam telefonunu çıkardı ve cebinden yanlışlıkla biraz para düşürdü. Arkasından yürüyen küçük bir kız ve annesi bunu fark etti. Kız parayı annesine gösterdi. Annesi ona "Git ve o adama geri ver" dedi. Küçük kız parayı aldı ve annesiyle birlikte adamı takip ederek yakındaki bir restorana girdi. Adamın yanına yaklaşarak parayı ona uzattı. Adam gülümsedi, mutlu ve minnettar hissetti, teşekkür etti ve kıza ödül olarak para vermek istedi. Ama kız kibarca reddetti. "Bu benim değil. Annem bana iyilik karşılığında para kabul etmemem gerektiğini öğretti. Bugün annemin doğum günü. Biz de bu restorana gelmiştik" dedi. Ardından annesinin yanına döndü. Bir sonraki sahnede garson adama yaklaşıp "Efendim, lütfen buyurun masanıza geçin" dedi. Adam ise "Hayır hayır, ben oturmayacağım. Lütfen şu iki hanıma masa verin" diye cevapladı. Bunun üzerine garson küçük kıza dönerek "İçeri gelmek ister misin?" diye sordu. Kız heyecanla "Evet, annemin doğum günü olduğu için güzel bir masa istiyorum" dedi. Garson onu içeriye götürdü. Annesi ise garsonla konuşmak için biraz geride kaldı. Kadın tereddütle "Aslında yeterli param yok. Acaba özel kampanyalarınız var mı?" diye sordu. Yakında oturan adam onların konuşmasını duydu. Garson "Evet, uygun fiyatlı özel bir brownie menümüz var" diye cevapladı. Küçük kız sevinçle "Harika, onu alalım" dedi. Anne ve kızı masalarına oturdu. Garson menüyü getirdi ve siparişlerini sordu. Kız heyecanla dondurma, gofret ve çikolata sipariş etmeye başladı. Annesi endişeyle ona baktı. Bunu fark eden garson "Ah, onların hazırlanması uzun sürebilir. Mutfağımız şu an çok yoğun. Belki başka bir şey sipariş etmelisiniz" dedi. Anne kızına bakarak "Brownie alsak daha iyi olur mu?" diye önerdi. Garson başını salladı. "Evet, hem hızlı servis edilir hem de ev yapımı. Çok lezzetli." Annesi kabul etti. "Tamam, iki brownie ve iki bardak su alalım." Garson gülümseyerek "Siparişiniz birazdan gelir" dedi. Kısa bir süre sonra garson brownie'leri getirdi. Küçük kız küçük bir lokma aldı. Sonra annesine dönerek "Anne, hadi sen de ye" dedi. Annesi gülümseyerek "Tamam canım, madem öyle diyorsun yiyeceğim" dedi. Fakat kız ısrar etti. "Hayır anne, önce sen ye." Annesi yumuşak bir sesle "Tatlım, eğer sen söylersen yerim" dedi. Kız tereddüt etti, sonra tabağını annesine doğru itti. "Ben pek sevmedim, sen ye anne." Yakında oturan adam bu sahneyi sessizce izliyordu. O sırada garson adama dönerek "Efendim, her zamanki siparişinizi almak ister misiniz?" diye sordu. Adam başını salladı. "Evet ama şu an bir şeyle meşgulüm. Sana işaret verdiğimde getirirsin" dedi. Garson tebessüm etti. "Tabii efendim, beklerim." Bir süre sonra anne duygulanarak kızına "Beni burada bekle, hemen geliyorum" dedi ve garsona yaklaştı. Çekinerek "Şu an param tam değil. Acaba yarısını şimdi, kalanını sonra ödeyebilir miyim?" diye sordu. Bu sırada masada oturan adam küçük kıza dönerek "Seni iyi bir kız sanmıştım ama annenle davranışın doğru değil. Onun bu yemek için ne kadar uğraştığını görmüyor musun? O yemiyor, sen de ona izin vermiyorsun" dedi. Kız başını kaldırıp sakin bir sesle "Siz beni yanlış anladınız" diye karşılık verdi. Adam kaşlarını çattı. "O zaman anlat" dedi. Kız konuştu. "Annem yemiyor çünkü para biriktirmeye çalışıyor. Daha az ödemek için sadece bir tatlı söyledi. Ama bugün onun doğum günü. Ben istiyorum ki özel bir şey yesin, mutlu olsun." Adam sordu. "Peki annen ne iş yapıyor?" Kız cevapladı. "O bir tamirci. Ama babam birkaç gün önce vefat ettiğinden beri çalışamıyor. Hala çok üzgün. Onun yeterince parası olmadığını biliyorum. Bu yüzden ben de ona yardım etmek istiyorum. Yakında çalışmaya başlayacağım.